Evet arkadaşlar, şimdi 25. dersimizdeyiz. Rasyonel sayıların devamını çekiyoruz. 12. soruda kalmıştık. 12. soruyla dersimize devam edelim isterseniz. Şimdi böyle bir kesir vermiş. Bu eşitliği sağlandığına göre demiş x nedir diye sormuş. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Tersten işlem yapıyoruz. Oturup da bir payda eşitleyecek halimiz yok. Burada mesela 12'yi neye bölersek 2 yapar mantığıyla ilerlersek o zaman buranın ne olması lazım? 6 olması lazım. Daha sonra burayı kapatalım. 5'e ne eklersek 6 olur? Çünkü bunun tamamı neydi? 6 idi. 5'e ne eklersek 6 olur? 1. O zaman buranın ne olması lazım? 1 olması lazım diyebiliriz. Yani 2 bölü 1 artı 1 bölü x ne geldi arkadaşlar? 1 mi geldi? 1 geldi. O zaman 2'yi kaça bölersek 1 yapar? 2. O zaman buranın 2 olması için bu arkadaşın ne olması lazım? 1 olması lazım. Yani 1 bölü x eşittir 1 ise x de buradan kaçtır arkadaşlar? 1'dir diyebiliriz. Sondan başa doğru gittiğimiz rahatlıkla ortaokul seviyesinde yaptığımız bir sorulardan bir tanesiydi. Bilginiz olsun. Şimdi geldik 13'e. Diyor ki bana ABC pozitif tam sayı olmak üzere bunlar tam sayı. A artı 1 bölü B artı 1 bölü C 37 bölü 16 olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye sormuş. Şimdi hani burada şu mantığı ilerleyeceğiz. Şimdi biz 37 bölü 16'yı bir kere tam sayılı kesir gibi yazmaya kalkarsak işte 2 tam kaç yapar? 16, 32, o zaman buraya 5 mi kaldı? O zaman ben bu arkadaşı 2'dir diyebilirim. Daha sonra şu arkadaş, şurada parantezde gösterdiğim yer 5 bölü 16 olsun. Yani 1 bölü B artı 1 bölü C ifadesi ne oldu? 5 bölü 16 oldu. Şimdi ne yapmış? 1 bölü demiş. O zaman ben bunu tersten düşünebilirim. Yani bu B artı 1 bölü C ifadesi aslında 16 bölü 5'tir olabilir. Daha sonra bu 16 bölü 5'i de tam sayı kesir olarak yazacak olursak 3 kere var içerisinde. O zaman 3 tam 1 bölü 5 yaptı ki bakın tam sayı kesire dönüşüyor aslında. 3 artı 1 bölü 5'tir. O zaman buradaki B 3'e eşittir. 1 bölü C de 1 bölü 5 ise C'miz de kaçtır? 5'tir diyebiliriz. A'yı kaç bulduk? 2 bulduk. B'yi 3 bulduk. C'yi de 5 bulduk. O zaman bu üçünün toplamı kaç yapar arkadaşlar? 10 yapar diyebiliriz. Bu da 13. sorumuzun çözümüydü. 13. soruya bu sefer rahat bir soru geldi. <laughs> Geldik 14'e. Şimdi 14'te ifadesi de A'nın hangi değeri için B tanımsızdır diyor. Şimdi B'nin tanımsız olmasını istiyoruz biz A'nın hangi değeri için? Şimdi şöyle aslında burayı 0 yapan değer 2B artı 5 eşittir 0 olsa o zaman B buradan ne yapar? Eksi 5 bölü 2 yapar. B'nin eksi 5 bölü 2 değeri için A tanımsızdır. Ama bu sefer bizden ne istiyor? Tersini istiyor. Yani vatandaş bizden yani B'yi yalnız bırak diyor. A cinsinden bul. Paydayı 0 yapan değeri bulmuş olacağız. O zaman baba baba biz burada işlem yapacağız. Diyeceğiz ki içler dışlar yapalım. Yani bizim amacımız burada ne? A'yı değil B'yi yalnız bırakmak. Yani burada biz B, çünkü B tanımsızdır diyor ya. O zaman biz ne yapalım? B'yi yalnız bırakalım.
B'yi yalnız bırakmak için içler dışlar yapalım. B'li terimleri bir tarafa toplayalım. Ben bunu temel kavramlarda biraz bahsetmiştim size. İçler dışlar çarpımı yapalım. Bu önemli. Hani cinsinden bir kere bölmede de yapmıştık. 2AB artı 5A eşittir 1 eksi 3B yaptı. Amacımız B'yi yalnız bırakmak. Şimdi B'yi yalnız bırakmak istiyorsak B'li terimleri bir tarafa atarız. O zaman 2AB artı 3B. Hadi bu 5A'yı da öbür tarafa atalım. 1 eksi 5A yapar. Sol tarafı B parantezine alırsak B parantezinde 2A artı 3 eşittir 1 eksi 5A'dan. O zaman B ne geldi arkadaşlar? 1 eksi 5A bölü 2A artı 3 geldi. Şimdi burada bakın gördüğünüz gibi A'yı burayı 0 yapan değer B'yi tanımsız yapacaktır. Yani biz de buradan nedir arkadaşlar? Eksi 3 bölü 2'dir diyebiliriz. A eksi 3 bölü 2 olduğunda B ifadesi tanımsızmış. Şimdi bu okey. Buna ikinci bir yol aslında fonksiyon bilen vatandaşlar için iyi güzel gelir. Çünkü A dediğiniz şey aslında nedir aslında? Eksi 3B artı 1 bölü 2B artı 5'tir. Fonksiyon tersini alırken fx eşittir ax artı b bölü cx artı d dediğinizde f'in tersi nedir arkadaşlar? Ne yapıyorduk hatırlar mısınız? Şunla şunun işaretini değiştirerek yer değiştiriyorduk. Yani eksi dx artı b bölü cx eksi a yapıyorduk. Bu yaptığımız hareket ne biliyor musun? Y'yi değil x'i yalnız bırakmak. Bak bunda da biz şöyle bir şey yapsak. Şununla şunun yerini değiştirerek aynı aslında bak. Şey olarak teknik olarak aynı. Tamam mı? O zaman ne yapalım? Bu ikisini yer değiştirelim. İşaret değiştirerek. O zaman b eşittir. 5 buraya eksi geçti. Eksi 5a oldu. Artı 1 bölü 2a. Eksi 3 buraya nasıl geçecek? Artı geçecek. Bakın benim bulduğumla aynı değil mi? Aynı. Biz bunu nerede gördük? Fonksiyonun tersini alırken buluyorduk. Bakın rasyonel sayılarda olsa böyle zamanlarda böyle yerlerde aslında şu hareket fonksiyon tersi hareketi böyle yerlerde ne yapabilir? Lazım olabilir. Geldik 15'e. Kesrini tanımsız yapan farklı x değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi benim gördüğüm burada 2 tanımsız yapıyor zaten değil mi? Tanımsız yapıyor çünkü alt taraf 0 olunca olmaz. Yalnız bu bir tık birkaç adım ilerletilince galiba paydaya başka şeyler de gelecek ki. Çünkü böyle bir ifadede değerler toplamı demiş. Şimdi x eşittir 2 zaten okey. Mesela şurada payda eşitlesek o zaman buraya x eksi 2 yazacağız. Sonra 1 ekleyeceğiz. O zaman orası ne oldu? X eksi 2 artı 1'den x eksi 1 bölü x eksi 2 oldu. Şimdi şöyle 4 bölü. Doğru mu? Neredeyim ben? Şuradayım. Şimdi bu ters çevir çarpılacak değil mi? O zaman ne oldu? Maşallah ne ses geldi öyle ya. 4 parantezinde x eksi 2 bölü x eksi 1 oldu mu? Şunu bir tık kısayım. Heh, tamam. Oldu. O zaman bu ifade bu geldi. Yani bizim son durumdaki ifademiz şu. Şurayı bir silelim isterseniz. Orası bir kafa karıştırmasın. Şöyle bir silelim orayı.
4 bölü 3 eksi. Şimdi biz nereye yazıyoruz? Buraya yazıyoruz. Orası da 4x eksi 8 bölü, ne yaptım? 4'ü dağıtarak yazdım dikkat ederseniz. X eksi 1. Hocam x'e 1 de veremezsin. Evet doğru söylüyorsun. X'e 1 de veremem. O zaman alt tarafı 0 yapar. Anlaştık. O zaman burada da bir payda eşitleyerek hareket edelim. Yine ters çevirip çarptığımızda alt tarafta farklı bir şey kalacak galiba. 4 bölü. Şimdi payda eşitlersek 3x eksi 3 bölü x eksi 1 eksi 4x eksi 8 bölü x eksi 1 oldu. Şimdi burada dikkatli bakalım. Bu eksiği dağıtarak yazacağız. O zaman ne oldu? 4 bölü 3x eksi 3 eksi 4x artı 8 bölü x eksi 1 yaptı. Bu da 4 bölü ne yapar? 5 eksi x bölü x eksi 1 yapar mı? Yapar. Sonra bunu ters çevirip çarptığımızda ne olacak? 4 parantezinde x eksi 1 bölü 5 eksi x yaptı. Paydayı 0 yapan değer kaç? 5. Ben x'e 5 de veremezmişim. Gördüğünüz gibi kaç tane durum var? 3 tane durum var diyebiliriz. O zaman bunların toplamı kaç yapar? 8 yapar. Bu da 15. sorumuzun çözümüydü. Geldik rasyonel sayıları sıralamaya. Rasyonel sayıları sıralamada normal, klasik iki tane kesri kıyaslayabiliyorsunuz. Paydaları eşitlersiniz. Bakarsınız payı büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür. Ama bunların içerisinde bazı antin kuntin hareketler var. Bakın teker teker ifade etmişim aslında. Pozitif kesirlerde sıralama yaparken eğer paydalar eşitse, yani altlar eşitse payı büyük olan, yani üstteki büyük olan kesin değeri daha büyüktür. Evet, yani ben 5 bölü 7 ile 11 bölü 7'yi kıyasladığımda bunu söylerim. Bunda bir problem yok. Paylar eşitse, yani üstler eşitse, yani 3 bölü atıyorum mesela 10 olsun. Bu da 3 bölü 13 olsun. Şimdi böyle durumlarda ben her zaman şöyle söylüyorum. Pastayı ne kadar çok bölerseniz o kadar az yersiniz. Bakın sizin buradaki değeriniz kaç? 3. Siz ne yapmışsınız? Bir 10'a bölmüşsünüz, bir 13'e bölmüşsünüz. Yani daha çok bölmüşsünüz. Daha çok böldüyseniz daha az yersiniz. O zaman sağ taraftaki daha küçüktür. Paydası büyük olan kesirin değeri daha küçüktür. Kesrin daha küçüktür. Kesrin paydası büyük olan kesrin değeri, paylar eşitse paydası büyük olan kesir daha küçüktür. Bu kesir diyecektik herhalde. Değil mi? Orada ufak bir düzeltmemiz var. Paydası büyük olan kesir daha küçüktür. Aynen burada olduğu gibi. Payla payda arasındaki fark eşitse, yani payla payda arasındaki fark eşitse burada iki durum var. Bir basit kesirse bir bileşik kesirse diye. Yani ben burada şöyle yapıyorum. Mesela aralarındaki fark 1 olsun diyorum. 1 bölü 2, 2 bölü 3, 3 bölü 4 diye ilerliyor. 99 bölü 100. Baktığınızda 1 bölü 2 yarımken 99 bölü 100 nedir? Büyüktür. Ha, böyle olursa o zaman şunları sileyim. Yani bunları ezbere akılda tutamam ben. Şöyle yapıyorum. 1 bölü 2, 2 bölü 3. Hadi bir kere yazalım da. 3 bölü 4. Bu böyle gitti. 99 bölü 100.
Galiba sayılar büyüdükçe kesin değeri ne yapar? Büyür. 1 bölü 2 yarım demek, 99 bölü 100 1'e çok yakın. Doğru. Bakın basit kesirlerde sayılar büyüdükçe kesin değeri büyür. Ben bunu aklımda tutmak zorunda değilim. Hemen bir tane örnekle olayı çözerim. 1 bölü 2 99 bölü 100. Evet. Mantıklı. Değil mi? Bileşik kesirlerde bu sefer tam tersi. 2 bölü 1, 3 bölü 2. Bakın 4 bölü 3. 2 ile başladık. 1,5'a, 1,33'e. İşte 5 bölü 4, 1,25'e gittik. 100 bölü 99'a gittiğimizi düşünün. Ne oluyor? 1'e çok yakın oluyor. Yani sayılar büyüdükçe kesin değeri azalıyor. Değil mi? Aynen öyle demişiz. Ama bunu biz şöyle yapalım. Aklımıza tutmak adına bir 2 bölü 1 diyelim. Bir de 100 bölü 99 diyelim. Hangisi büyük? Bu büyük. O zaman sayılar büyüdükçe kesin değeri ne yapar? Küçülür diye aklımıza tutalım. Şimdi 16'da demişiz ki ABC bunlar olsun, ABC sayıları büyükten küçüğe sıralayınız. Abi bu kolay, yani paydaları 20'ye çekerim. Bunu 4 ile genişletirim. Bunu 2 ile genişletirim. İşte A 8 bölü 20 olur. Öbürü 6 bölü 20 olur. Öbürü de 9 bölü 20. O zaman bu neydi? A'ydı, bu B'ydi, bu da C ise o zaman büyükten küçüğe C büyük, A büyük, B'dir diyelim. Bunda bir problem yok. Şimdi 17'de bakın 107 bölü 105, 17 bölü 15, 1017 bölü 1015. Sayılarla oynamış ama aslında hep aralarındaki fark kaç? 2. O zaman aklımıza tutacak sayı, o zaman payla paydasındaki fark sabit. Hemen şöyle yapıyorum. 2 bileşik kesir yalnız, dikkatli bakın, bunlar bileşik kesirler. Tamam mı? 2 bölü 1'i tutuyorum aklımda. Bir de 100 bölü 99 tutuyorum. Sayılar büyüdükçe kesin değeri ne yapar? Küçülür. He. B büyüktür, A büyüktür, C ne yapabiliriz? Yapıştırabiliriz. Anlaştık. Geldik 18'e. Bu sayıları büyükten küçüğe sıralayınız demiş. Payda eşitleyelim o zaman. He? Eşitleyelim mi? Bence eşitlemeyelim. Şöyle yapalım. Böyle baktığımızda, incelediğimizde 17 bölü 19, 17 bölü 19. Bakın hep aralarındaki fark 2 ama hani birer taneleri ortak. Mesela A ile B'yi kıyasladığınızda bu ikisi eşit. O zaman bunlardan hangisi büyükse ona göre, bunlar bir kere basit kesir değil mi? Evet. Basit kesirde aralarındaki fark sabitse nasıl oluyordu? Sayılar büyüdükçe kesin değeri büyüyor muydu? Büyüyordu. O zaman ne diyebiliriz? 21 bölü 23, 11 bölü 13'ten daha büyük. O zaman A küçüktür B'dir, yapıştırabiliriz. Böyle diyebilirdim. Ah, silmedi. Tamam. O zaman mesela ne yapalım? Şununla şunu eşit olduğunu düşünelim. Şimdi şu ikisine bakalım. O ikisine baktığımızda 17 bölü 19, yani B de nereden büyük? C'den büyük. Değil mi? 17 bölü 19, 11 bölü 13. Tamam. B de C'den büyük. O zaman B en büyükleri. Tamam, onu anlaştık. Geldik. O zaman ne yapalım? A ile C'yi kıyaslayalım. A ile C'yi kıyaslarken bu ikisi ikisinde de var. O zaman 21 bölü 23 daha büyüktür. Sayılar büyüdükçe kesin değeri büyüyorsa. O zaman şöyle olacak galiba. Acaba. Küçükten büyüğe. Büyükten küçüğe derse bıca.
Bu da 18. sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi geldik 19. sorumuza. Rasyonel sayılarla ilgili şöyle 3 tane sorumuz var. Biraz problem vardı aslında ama gelin beraber bakalım. Şimdi büyük boy çekirdek paketinde bulunan çekirdek miktarı orta boy çekirdek paketinde bulunan çekirdek miktarından %40 daha fazladır. %40 daha fazla. Yani atıyorum mesela bunda 10x varsa burada 14x var diyebiliriz galiba. %40 daha fazladır. Tamam. Tuğba ve ablası bakkaldan bir büyük boy bir de orta boy çekirdek paketi almışlar. Tuğba orta boy paketten, ablası ise büyük boy paketten çekirdek yiyerek evlerin balkonunda sohbet etmeye başlamışlardır. Yani dedikodu yapıyorlar. Tuğba ile ablası. Bir saat sonra Tuğba'nın paketi bitiyor. Ablasının paketinin ise paketin 1 bölü 3'ü kalıyor. Şimdi 1 bölü 3 kalıyorsa gelin şöyle bir kurnazlık yapalım. Şunları biraz genişletelim. Yani nasıl yapalım? 3 ile çarpalım. Yani burada 42x olsun. Bu da 30x olsun. Şimdi şurada ne demişti? Tuğba orta boy paketin ablası bir aldı. Sohbet ettiler. 1 saat sonra Tuğba'nın paketi bitti. Tuğba 30x'i yedi. Afiyet olsun. Ablası da 1 bölü 3'ü pakette kaldı. Yani 42'nin 1 bölü 3'ü ne yapar? 42 çarpı 1 bölü 4. Oo, 1 bölü 4 ne la? 1 bölü 3. O zaman ne yapar? 14 mü? O zaman 28x de ablası yedi. 42 çarpı 2 bölü 3 desek 14. 14 çarpı 2 28. Tamam, ablası da 28x yedi. Kalan da burada 14x. Buna göre Tuğba'nın ablası kalan çekirdeklerin kaçta kaçını Tuğba'ya verirse? Kalan ne kadar çekirdek? 14x. İkisi de eşit miktarda çekirdek yemiş olur. Totalde. Daha devam edecekler bu arada. Burada 30x var. Burada 42x var. Toplam 72x mi yaptı? Ablası Tuğba'ya çekirdek veriyor. İkisi de eşit miktarda çekirdek yiyecekler. O zaman 72, 36, 36 yiyecekler diyebilir miyiz? Yani bunda da 36 olacak. Bunda da 36 olacak. O zaman Tuğba 30x yediğine göre bir 6x daha almalı. O zaman 14x kalan çekirdeğin 6x'ini ablası Tuğba'ya verirse ikisi de eşit miktarda yemiş olur diyebiliriz. Buradan da cevabımız ne geldi arkadaşlar? 3 bölü 7 geldi diyebiliriz. Bu da 19. sorumuz çözümüydü. Biraz rasyonel sayı problemlerine, yani kesir problemlerine de benziyor ama yüzde de barındırıyor. Olsun. Geldik 20'ye. 20'de diyor ki bize bir sayı doğrusu vermiş. Eksi 2 ile eksi 1 arasını ben 5 parçaya ayırdım. Burayı 4 parçaya ayırdım. Burayı da 3 parçaya ayırdım. ABC sayıları üzerinde buldukları çizgilerin sayı doğrusu üzerinde belirttiği değerlere sahip sayılar. Buna göre 2A artı B eksi C nedir diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bunların her biri 1 bölü 5'tir. Toplam 1 birim ya burası. O zaman A için biz ne diyebiliriz? Eksi 1 eksi 2 bölü 5'tir deriz. O zaman A dediğim şey ne yaptı arkadaşlar? Eksi 7 bölü 5 yaptı.
Bunu 2 ile çarparsak buradaki değerini bulacağız. Tamam, biz bunları bulalım önce. Şurası 1, 2, 3, 4 parça ayrıldı. O zaman burası ne yaptı? Eksi 1 bölü 4 yaptı. B'si de eksi 1 bölü 4'tür. Şimdi C'ye baktığımızda 1, 2, 3 parça ayrılmıştı. Bunların her biri 1 bölü 3. O zaman bu C dediğimiz şey de 2 bölü 3 yaptı. C'ye de 2 bölü 3 yazıyoruz. Ve diyor ki bana 2 tane A eksi 14 bölü 5. A'yı 2 ile çarptım. Artı B eksi 1 bölü 4. Eksi C eksi 2 bölü 3. Bu işlemin sonucu nedir diye sormuş. Nerede birleşir bunlar? 5, 4, 3, 60'ta birleşir. O zaman buraya 12 yazsak, buraya 15 yazsak, buraya da 20 yazsak. O zaman ne yapar? Eksi 168, eksi 15, eksi 40 bölü 60. O zaman ne yapar? Eksi 170, 183 değil mi? Eksi 170, 183, 223 bölü 60 yapar diyebiliriz sorumuzun cevabı için. Bakalım bir. Eksi 143 bölü 60. Herhalde ben bunu şurayı yanlış yapmışım. Şurası artı olacak arkadaşlar. Şurası artı olacak. Şurası artı olacaksa bu artı olur. O zaman burayı da artı yaparız. O zaman cevabımız ne gelir? Eksi 183, eksi 143 bölü 60 gelir. O zaman şurada bir düzeltmemiz var. Bu arkadaş kaç olacak arkadaşlar? Oradaki işlem artı olacak diyebiliriz. Yani cevap tutturalım diye değil de o öyleymiş de ben orayı eksik yapmışım. Hadi bilginiz olsun. Tamam. Kolay bir soru zaten. Çok da dert edilecek bir ifade değil. Geldik 21'e ve rasyonel sayıların son sorusuna. Pınar hacmin 4 bölü 5'i suyla dolu olan sürahide bulunan su ile boş bardağını tam doldurduğunda hacmin 4 bölü 5'i suyla dolu. O zaman atıyorum mesela 10x varsa şuradaki su 8x'tir. Boş kısmı da 2x'tir. Değil mi? Sürahide bulunan su ile boş bardağını tam doldurduğunda bardağında bulunan su miktarının bardağında bulunan su, bu tam dolduruyor. Sürahide kalan su miktarının oranı 1 bölü 7 oluyor. O zaman aslında buraya bir A atıyor. O zaman burada 8x eksi A kalıyor diyebilir miyiz? Burası silme dolunca. Evet. Peki sürahide kalan su miktarının 1 bölü 7'si oluyor. Yani A bölü 8x eksi A o zaman ne yapacak? 1 bölü 7 yapacak. Zannedersem A dediğim şey x geliyor. A'ya x verirsek yani bu x olursa değil mi? Bu x olursa burada da ne kalıyor? 7x kalıyor. Tamam. Dediğimiz gibi o zaman burası da ne oluyor bu sefer? 3x oluyor. Şimdi anlaştık. Evet. Pınar her gün bir tam sürahinin hacmi kadar sürahi içtiğine göre yani Pınar her gün ne kadar içiyor? 10x su içiyor. Bir gün boyunca toplam kaç bardak su içmiştir? 10 bardak su içmiştir diyebiliriz. Buradaki işlemi de tamamlayalım da kafadan uydurduğu olmasın. 8x eksi a eşittir 7a'dan 8x eşittir 8a'dır. X de buradan nedir? A'dır diyebiliriz. Gördüğünüz gibi rasyonel sayıları bu şekilde tamamladık. Bir sonraki konumuz ondalık sayılarda. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşçakalın.